Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi tarafından düzenlenen Zirai Eğitimin Başlangıcının yüz yetmiş sekizinci Yıl Dönümü kutlama programı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu Başkanı, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Vahit Kirişci'nin katılımıyla gerçekleştirildi.
Amerika'nın payı yüzde otuz iki buçuk.
Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde düzenlenen programın açılış konuşmasını yapan Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sait Gezgin, fakülte hakkında bilgi verdi.
Fakültemizin bütün bölümleri eğitim, öğretim ve Ar-Ge çalışmaları bakımından son derece gelişmiş altyapı ve laboratuvar imkanlarına sahip durumdadır. Bu imkanlara sahip olan fakültemiz akademik çalış, e, elemanlarının da çalışmalarıyla TÜBİTAK tarafından iki bin yirmi üç yılı etkinlik analiz raporuna göre fakültemizin dört bölümü ülkemizde ilk üç sırada yer almaktadır.
Gıdada dışa bağımlı olmanın risklerine dikkat çeken Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy ise Selçuk Üniversitesi'nin yerli tohum üretme konusunda çalışmalar yaptığını belirtti.
Selçuk Üniversitesi olarak bizler de yaptığımız benzer doğrultudaki tohum çalışmaları ile ve tarımsal çalışmalara Ziraat Fakültemizdeki ortaya koymuş olduğumuz destekler ile ülkemizin bu konudaki çabalarına katkıda bulunmaktayız. Yapılan tohum ıslahı, yerli ve hibrit tohum gibi çalışmalarımız ile önemli bir mesafede mesafe kat etmiş bulunmaktayız. Nitekim geçtiğimiz yıl Yükseköğretim Kurulu YÖK tarafından tarımda dijital teknolojiler alanında uzmanlaşan üniversite yine zirai eğitim alanındaki başarımızı tescilleyen önemli bir nokta olmuştur.
Profesör Doktor Vahit Kirişci de tarım sektöründe atılması gereken öncelikli adımları sıraladı.
Depremde de yaşadık bunu. Doğal afetlerde, her türlü afetlerde de görüyoruz. Mutlaka risklere karşı daha dayanıklı ve daha dirençli sistemlerin inşa edilmesidir. Buradaki konuşacaklarımızın tamamı tek bir kesimi öncelikli olarak hedefe koymaktadır. O kesim üreten, üreticinin kendisi çiftçilerdir. Dolayısıyla bizim mutlaka ve mutlaka üretici refahını önceliyor olmamız lazım. Hangi sistemi getirirsek getirelim, ne yaparsak yapalım, mutlaka ve mutlaka üretici refahını en üst noktaya koymamız gerekir.
Profesör Doktor Kirişci, ziraat mühendisliği eğitimi ve Türk tarımı konulu sunumunu gerçekleştirdi.
Bu sadece tarım için değil.
Programın sonunda Rektör Aksoy, Vahit Kirişci ile iki bin yirmi dört yılı içerisinde Ziraat Fakültesinden emekli olacak olan Profesör Doktor Hüseyin Öğüt ve Profesör Doktor Yılmaz Bahtiyarca'ya hediye takdiminde bulundu.